Merhabalar, ben Fatma SALİ EMİN, Hacettepe Eczacılık mezunuyum. Kırköy Kültür Eğitim ve Spor Derneği Ova Kadınlar Kolu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsiller Derneği yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bana da bu platformda yer ayırdıkları için ve söz hakkı verdikleri için tabii ki çok heyecanlıyım. Bugün benim payıma düşen Batı Trakya'da kadın olmak. Batı Trakya'da kadın olmanın zorluklarına değineceğim. Batı Trakya'da kadın olmaktan çok azınlıklarda kadın olmak başlı başına sıkıntılı bir süreç. Öncelikle kadın ne demek? Kadın dişi kişi, dişi insan demek. Sadece bundan ibaret. Erkek ve kadın ve erkek eşitliğine inananlardanım her anlamda. Batı Trakya'da da maalesef ki kadınlarımız çok eziliyor ve her zaman ikinci plana atılıyor. Ataerkil bir toplumdan geldiğimiz için belki ama artık burada bir durup silkelenmemiz gerekiyor. Her anlamda böyle. Aslında kadın sosyo-kültürel olarak geri planda tutuluyor ama ev yöneticisi aynı zamanda ekonominin bel kemiği bana göre. Batı Trakya'da azınlık insanı genel anlamda zaten ezilen bir toplumuz ve kendi içimizde de tekrar bir <laughs> ezme politikası izliyoruz. Burada da en büyük nasibini alan tabii ki kadınlar oluyor. Maalesef ezilen, hırpalanan, yok sayılan zaman zaman aslında her zaman var olan ve varlığıyla bütünlüğü sağlayan ve gerek ekonomik açıdan gerek evin her türlü çekip çevrilmesi, çocuğun eğitimiyle ilgilenen de kadınlarımızdır. Kadın aslında etrafını güzelleştiren, etrafına ışık saçan, en çok saygı ve sevgiyi hak eden kişi bana göre. Tabii ki aynı zamanda kadın sevgidir, duygudur, neşedir, eğitimdir, hayattır. Hepsini içinde barındırıyor. Kıymeti bilindiği zaman çok daha iyi yerlere, çok iyi yerlere tabii ki geleceğiz ve çok güzel bir şekilde bir gelecek nesil bırakmış oluruz arkamızda. Tabii ki bu nesillere de kadının gücünü göstermemiz gerekiyor. Biz kadınlar olarak bunun için ne yapabiliriz onu bilmiyorum. Hani elimizden geldiğince çabalıyoruz. Tabii ki ne kadar bizi anlıyorlar onu da bilemiyorum.
Azınlıklarda dediğim gibi kadınlara her zaman normalden çok daha ağır yükler yüklenmektedir. Baskı had safhada olduğu için her anlamda kadınlarımız eziliyor ve bu ezilmeyi yok etmemiz gerekiyor. Bunun için de kadın erkek eşitliğini sağlamamız gerekiyor. Biz ziraatle uğraşan bir toplumuz, çiftçilikle uğraşan bir toplumuz. Burada da kadın erkek eşitliğini görüyoruz tarlada çalışırken ama nedense hasat mevsimi geldiğinde ya da iş bittiğinde ekonomik güç olarak kadının elinde hiçbir şey yok. Her zaman erkeklere öncelik veriliyor. Benim bölgemde en basit bir düğün olduğunda köy düğünlerinde erkeklere her türlü şaşalı sofralar kurulurken kadınlar sadece pilav ve ayran, neyse helva ya da baklava sunulan bunlar. İşte burada da bir eşitsizlik görüyoruz ya da miras olaylarında. Kız o, kız çocuğu evden gitti. Ona o bizimle ilgilenmedi mantığı var. Aslında öyle değil. Yani keşke daha büyük saygıyı hak edip de daha iyi yerlere gitsek ve eşitliği sağlayabilsek. İnşallah tabii ki bunlar da artık son zamanlarda kırılmaya başlandı. Bu bilince erişmeye başladık. Çünkü öncelikle bunun için yapılması gerekenler bana göre kız çocukların eğitimine çok önem vermek gerekiyor. Çünkü kız çocuklarım gelecek demek. Kız çocuğu dik bir şekilde ayakta durabiliyorsa ondan sonra gelecek olan nesil de dik duruşun ya da kadının gücünü gördüğü için bu kız çocuğu ya da erkek çocuğu fark etmiyor. Yani bir anne olarak sen çocuğunun karşısında dik duruş sergileyebiliyorsan ve ona ne verebiliyorsan karşılığında muhakkak onu alacaksın. Erkek çocukları için de bu geçerli. Çünkü annesinin ne kadar güçlü bir kadın olduğunu görürse gelecekte eşi olacak olan kişiye saygı duymayı, eşitliği, ona nasıl yardım edebilir, onun için çabalayan bir nesil getirmiş oluruz arkadan. Tabii ki bunun için sadece kadına sorumluluk yüklememek gerekiyor. Erkeklere de çok sorumluluklar yüklemek gerekiyor. Dolayısıyla kız çocuklarının eğitimine daha çok önem vermemiz gerektiğine inananlardanım ben. Çünkü kız çocuklarım gelecekte bir takım beklentileri var.
En azından kendi kendine hayatını idame etmesi gerekiyor.
Batı Trakya Kadın Platformu bu konuda çok büyük öncülükler yapmıştır ve yapmaya da devam ediyor. Daha önceki yıllarda Gümülcine Devlet Hastanesi'ne bir ambulans bağışında bulunmuşlardır. Çünkü kadının gücünü ve sesini duyurmak adına bir sürü yenilikler yaparak bu konuda çok çalışmalara imza atmış büyüklerimiz var ve biz de onların izinden ilerlemeye çalışıyoruz. Aynı şekilde tiyatroda öncülük yapan büyüklerimiz var ve tiyatroyu Batı Trakya azınlığına sevdiren güçlü kadınlarımız var diyeyim. Bunlar hep örnek alınması gereken insanlar aslında. Onun haricinde her alanda artık her meslek grubunda birer öncümüz var. İlk olarak onlara örnek alaraktan biz sonraki nesiller olarak onları takip ederek gelmiş bulunuyoruz. Ve tabii ki yurt dışında gerek kadının sesi, gerek Batı Trakya'nın sesi olarak çok güzel öncülük eden ve bizi her konuda, her anlamda savunan güçlü kadınlarımız var. Bunların aslında bir panel gibi bir etkinlik alanında, bir etkinlik alanı oluşturulup orada yeni gelen nesillere aktarılması gerekiyor ve onlara ne kadar güçlü kadınlarımız olduğunu gösterip, empoze edip örnek alınması gerektiği inancındayım ben en azından. Dediğim gibi mesela çok büyük bir adımdır bana göre bir ambulans hediye edilmesi. Ha bunun karşılığı azınlık insanı olarak ne kadar onure ediliyoruz ya da onun karşılığını ne kadar aldık orasını bilemiyorum tabii ki. Halka açık bırakıyorum ucunu. Bunun haricinde de kadın olmanın zorlukları demiştik ama azınlıkta kadın olmanın zorlukları. Tabii ki baskı ortamının haricinde kadınlarımız her zaman psikolojik baskıya ya da psikolojik şiddete maruz kalmışlardır. Kalmaya da devam ediyorlar. Bu da ekonomik özgürlüğünü sağlayamamış olmaktan, eğitimde geri kalmış olmaktan kaynaklandığına inanıyorum en azından ben. Bunları ne şekilde kırabiliriz, ne şekilde yok edebiliriz? Tabii ki yok ederiz inşallah zamanla. Umudumuz gelecek nesiller. Tabii ki onların da daha önce de söylediğim gibi kadın çok güçlü ayakta durabilirse ve bunu aile içinde bütün bireylere empoze edebilirse bu şekilde daha iyi bir yerlere gelebiliriz. Onun haricinde de Batı Trakya'da kadın olmak İyi ve <laughs> kötü. Kadın erkek eşitliğinin olması için adım adım ilerliyoruz ama ne kadar başarılı olabiliyoruz? Bunun içinde eğitim şart, eğitim şart, eğitim şart diyorum. Eğitimin olduğu yerde zaten kadının varlığı, ışık saçtığı, neşe dolu olduğu, aydınlık yarınlar yarattığı anlaşılmış olur ve bu şekilde de biz kadınlar olarak daha rahat nefes alabiliriz ve daha hür ve özgür bir şekilde yaşantımıza devam edebiliriz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncelikle bütün dünyadaki kadınlara kutlu olsun. Daha sonra Batı Trakya'daki kadınlara ve azınlıkta zor şartlarda yaşayan bütün kadınlarımıza 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Çünkü kadınlarımız gerçekten ışık saçan, neşeyi barındıran, şefkati yüreğinde barındıran ve bunu her şekilde her ortamda gösterebilen varlıklardır. Kıymetini bilelim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Şunu da unutmamak gerekiyor. Dünyada her şey kadının eseridir. Onun için kadınlara çok önem verilmesi gerekiyor ve kadınlarımızın kıymetini bilelim.